Gel.
Teşekkür ederim.
Bana niye teşekkür ediyorsun ki? Çalışıp sen başardın. Ama sakın rahatlama, tamam mı? Üniversiteyi kazanmak için çok çalışman lazım. İşin hiç kolay değil.
Biliyorum. Ne yapıyorsunuz?
Derse hazırlık yapıyorum. Kan grubunu biliyor musun?
Emin değilim.
Emin değil misin? Gel emin olalım o zaman. Gel. Önce parmağını sterilize edeceğiz. Şimdi getir. Hop. Hop. Ve pıhtılaşma durumlarına bakacağız. Sonra bunu böyle biraz sağlayacağız. Bak, bu örnek pıhtılaştı. Kan grubun A yani.
Aa, anladım, çok basit.
Kırmızı kan hücrelerini görmek ister misin?
Tamam.
Hazır. Gel bak. Yaklaş biraz. Görebiliyor musun?
Gördüm.
Nasıl? Öğrenmek güzel değil mi?